Yolda yürüyen yaşlı birinin elindeki poşetler yırtılıp yere döküldüğünde sana kimse bir megafonla yardım et diye bağırmaz. Ama o durumun kendisi, o insanın bakışı sana bir çağrıda bulunur. İşte metnin bahsettiği çağrı bu kadar temel ve içten bir şey. Yüz bize adeta şunu fısıldar. Bana her şeyi yapabilirsin ama yapma. Gücün bende olduğu ama kullanmamamın istendiği o an.
Dur bir dakika. Bu söylediğin Batı düşüncesinin temelindeki önce birey gelir, önce özgürlük gelir fikrini tamamen ters yüz ediyor. Yani metne göre ben, daha ben demeden, herhangi bir seçim yapmadan önce bile bir başkasına karşı borçluyum.
Evet evet.
Bu inanılmaz bir iddia.
Tam olarak bu. Bu fikir bildiğimiz ahlak anlayışını temelden sarsıyor. Genellikle ahlakı ne yapmalıyım sorusuna verilecek doğru cevaplar listesi olarak düşünürüz, değil mi? Metin ise diyor ki, hayır. Ahlak ne yapmalıyım sorusuyla değil, karşımda biri var gerçeğiyle başlıyor. Sorumluluk bizim eylemlerimizin bir sonucu değil, en başından beri bizim bir parçamız, adeta fabrika ayarlarımızda var. O yüzü gördüğün anda sen artık o yüze karşı sorumlusun. Bu seçtiğin bir şey değil, sana verilen bir şey.